Fatih Medreseleri 1986'dan beri hizmetinizde.
Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Değerli hocalarımız, kıymetli misafirlerimiz, Fatih Medreselerimizin düzenlenmiş olduğu Miraç Gecesi konulu Hayat Dersi Konferansı'na hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Benim adım Ahmet Salih Yakuboğlu, Fatih Medreseleri Kartal Cevizli Şubesi'nde okumaktayım. Şimdi sizlere bir ayet-i kerime okuyacağım. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanellezi esra bi'abdihi leylen minel mescidil harami ilel mescidil aksallezi barakna havlehu linurihi min ayatina innehu huves-semi'ul basir. Sadakallahu. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Benim adım Enişten Yakupoğlu. Fatih Medreseleri Kartal Cevizli Şubesi'nde okumaktayım. İnşallah hafız olacağım. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanellezi, noksan sıfatlardan münezzeh olan Allah Subhan'dır. Esra bi abdi, kulunu yürüten, leylen bir gece vakti, minel mescidil harami, Mescid-i Haram'dan, ilel mescidil eksa, Mescid-i Aksa'ya, ellezî bâreknâ havlehu, etrafını mübarek kıldığımız. Niçin? Linuriyehu min ayatına, ayetlerimizi göstermek için. İnnehu huves-semi'ul basir. Muhakkak ki o Allah en iyi ve en iyi gören, en iyi işiten ve en iyi görendir. Toplu manası. Ayetlerimizi göstermek için kulunu geceleyin Mescid-i Haram'dan etrafını mübarek kıldığımız Mescid-i Aksa'ya yürüten Allah Subhan'dır. Bütün noksanlıklardan münezzehtir. Muhakkak ki o en iyi işiten ve en iyi görendir. Mevla Teala Hazretleri Hazreti Ebu Bekir Efendimizin teslimiyetini bizlere ikram eylesin. Sözde değil hakiki Müslüman olmayı ikram eylesin.